Alttaki salonda olsa.
Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu birinci Dairesi iki bin on dört yılı yaz kararnamesini tamamladı.
Vallahi ya.
Aralarında başsavcı ve mahkeme başkanlarının da bulunduğu iki bin iki yüz yirmi dört hakim ve savcının görev yeri değişti. Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'nun kararnamesiyle İnegöl Adalet Sarayı'ndaki görevlendirmeleriyle hakim ve savcı sayılarında da değişikliğe sebep oldu. Kararname ile birlikte İnegöl Cumhuriyet Başsavcısı Mehmet Özel, Mardin Cumhuriyet Başsavcılığı görevine atandı.
Bununla alakalı da e, kısaca bilgi aktarabiliriz. Mal
İnegöl Cumhuriyet Başsavcılığı görevine ise iki bin on iki yılında İnegöl'e atanan ve iki buçuk yıldır ilçemizde Cumhuriyet Savcısı olarak görev yapan Osman Köse getirildi.
getirilmesi düşünülen bu yasal tasarıda hırsızlıkla alakalı.
Öte yandan İnegöl'de görev yapan iki hakim, üç Cumhuriyet Savcısı da farklı şehirlere atandı. iki bin on dört yılı yaz kararnamesiyle İnegöl'den farklı şehirlere atanan hakim ve savcıların yerine ise üç hakim ve dört Cumhuriyet Savcısı atandı.